Türkiye'nin en büyük entegre demir ve çelik tesisi İsdemir, yarım asırdır ülkemiz için değer üretmeye devam ediyor. 700'den fazla çelik kalitesiyle yılda yaklaşık 5,8 milyon ton yassı ve uzun mamul üretiyor. Cevherin çeliğe dönüşüm yolculuğu çelik üretim tesislerinde başlar. Demir cevherinin yüksek fırınlarda ergitilmesiyle üretilen sıvı ham demir, torpedolarla çelikhaneye taşınır. Sıvı ham demir, boşaltma çukurunda tartılarak pota içerisine alınır. Ardışık olarak oluşan döküm numarası burada başlar ve tüm çelik üretim süreci döküm numarası bazında her döküm ayrı takip edilir. Sıvı ham demir pota ile boşaltma çukurundan kükürt giderme tesisine gelir. Her bir potaya özel işlem yapılmakta olup çok düşük kükürt seviyesine sahip sıvı ham demir elde edilir. Nihai mamulde istenen kükürt değeri dikkate alınarak lans vasıtasıyla magnezyum ve kireç üflenir. Magnezyum ve kireç ile tepkimeye giren kükürt elementi sıvı ham demirden ayrılarak cüruf tabakası oluşturur. İşlem sonunda oluşan cüruf, cüruf potasına çekilerek maden yüzeyinden uzaklaştırılır.
Konvertere şarj edilen her bir hurda kutusu hurda yönetim sistemi ile takip edilir. Dış kaynaklı hurdalar radyoaktivite kontrolü yapılarak stok sahasına alınır. Her bir hurda kutusuna üretilecek çelik kalitesi dikkate alınarak farklı kalitelerde hurda dolumu yapılır. Özel kalite üretimlerinde proses hurdası ve bonus hurda gibi temiz hurdalar kullanılarak düşük empürite seviyesi korunmuş olur. Hurda şarjı sonrası sıvı ham demir konvertere şarj edilir. Sıvı maden yüzeyine yüksek basınç ve debide saf oksijen üflenerek karbon oranı düşürülür. Hassas tartımı yapılan katkı malzemeleri çelik içerisindeki karbon, fosfor ve silis gibi istenmeyen elementlerin curufa geçmesini sağlar. Kireç fabrikasında çelikhane ve diğer ünitelerin ihtiyacı olan metalürjik kireç üretilir. Kireç taşı yaklaşık 1050 santigrat dereceye kadar ısıtılarak kalsine edilir. Sıvı çelik, konverter tabanından üflenen argon gazı ile karıştırılarak çelik temizliği açısından homojen kimyasal analiz elde edilir. Her bir döküm işlemi sonunda yaklaşık 200 ton çelik üretilir. Proses sırasında oluşan atık ısıdan düşük basınçlı buhar ve atık gaz elde edilir. Atık gaz elektrik üretimi için enerji tesislerine gönderilir. Her bir döküme ait proses parametreleri ve kullanılan katkı malzemeler seviye 2, seviye 3, seviye 4 sistemleriyle yönetilerek kayıt altına alınır. Çeliğin nihai kimyasal analizi Pota Metalürji İstasyonu'nda ayarlanır. İstasyon girişi ile çıkışında sıcaklık ve kimyasal analiz ölçümü yapılır.
Kullanılan ham maddeler hassas bir şekilde tartılarak pota içerisine ilave edilir. Potanın alt kısmından argon gazı ile sıvı çelik karıştırılarak homojen kimyasal analiz elde edilir. Çelik, grafit elektrotlarla döküm için gerekli sıcaklığa kadar ısıtılır. Kalsiyum uygulaması ile temiz çelik üretimi sağlanır. Yassı mamülde API, X70, DP600, S700MC yapı çelikleri, borlu kaliteler, uzun mamülde kaynak teli, ön gerilmeli beton teli, lastik teli, ıslah çelikleri, karbon çelikleri, kurşunsuz otomat üretilen çelik kaliteleri arasında yer alır. Çelik içerisindeki karbon, hidrojen, azot ve oksijen gibi istenmeyen elementlerin giderimi yapılır. Çelikhanede nihai kullanıma uygun analizde hassas alaşımlandırılan sıvı çelik, sürekli dökümler tesisinde sıcak haddelemeye uygun katı hale getirilir. Sıvı çeliğin havadan olumsuz etkilenmemesi için potadan tandişe ara tüp ve tandişten kalıplara akış sırasında daldırma nozulları kullanılır. Döküm sırasında sürekli olarak sıcaklık ölçümü ile döküm hızı kontrol edilir. Yassı ve uzun mamüle yönelik iki farklı teknolojiye sahip sürekli dökümler tesisinde üretim yapılır. Slab döküm tesisinde sıvı çelik potadan tandişe ve oradan iki kanallı döküm yoluna alınır. 225 mm kalınlıkta 680 mm'den 2050 mm genişliğe kadar slab üretilir. Su soğutmalı bakır kalıplarda katılaşmaya başlayan sıvı çelik, su ile doğrudan temas ettiği segment bölgesine iletilir. Burada roleler yardımı ile doğrultularak müşteri talebine uygun uzunlukta kesilir. Kesim işleminden sonra çapa kalma, tartım ve slabın takibinin yapılabilmesini sağlayan markalama işlemleri yapılır. İşlemi biten slablar otomatik takip sistemi ile yönetilen stok sahasına alınarak döküm işlemi tamamlanır. Kütük döküm tesisinde özel kalitelere yönelik kapalı döküm tekniği ile 130 mm'den 160 mm kare kesite kadar 12 metre boyunda kütük üretilir. Birincil ve ikincil sulu soğutma ve kalıpta bulunan EMS sistemleri haddelemeye uygun yüzey ve iç yapı oluşmasını sağlar. Uygun boyda kesilen kütükler soğutma ızgarasına alınır.
Her bir döküm ayrı sehpalara alınarak kütük stok sahasına taşınır. Türk sanayisinde lokomotif bir güç olan İsdemir, sürdürülebilir bir gelecek için çevreye ve insana saygılı üretim teknolojileriyle bölgesel çelik lideri olmak için çalışmalarına devam edecek.